Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Altınkum'dayız. Altınkum Mahallesi'ne geldik arkadaşlar. Sizlere denize sadece yürüyerek buradan çıktığınız takdirde evin önünden denize, kumsala ayağınızı basabileceğiniz mesafesi altı yüz metre mesafede olan bir villanın tanıtımını yapmaya geldik arkadaşlar. Satış rakamımız yirmi altı milyon T L'dir. Bu rakam üzerinden pazarlığımız bulunuyordur. Neden e, bu evin fiyatı e, diğer tanıtmış olduğunuz üç yüz metrekare arsa içerisindeki villalardan fazla diyecek olursanız eğer de burada konum çok değerli arkadaşlar. Arsa fiyatları ciddi anlamda çok yüksek. Buralarda zaten çok satılık arsa da bulunmadığı için çok tutulan bir bölge. Nadir denk gelen arsaların olduğu bir bölge olduğu için rakamlar bu şekilde ama ciddi pazarlıklarımız tabii ki de mevcut, bilginiz olsun. Ev daha henüz yeni bitti. Bugün tamamlandı. Temizliği de yapıldı. Hemen geldik, çektik arkadaşlar. Sizlere tanıtmak istedik. Şimdi girişimiz burada. Tek bir arsanın içerisine yapılmış iki adet villadır. Burada bizim arsa metrekaremiz iki yüz doksan beş metrekaredir arkadaşlar. E, full eşyalı olarak satılacaktır. dört artı birdir. iki katlı dubleks bir villadır. Alt katta da odası var. Bu en çok tercih edilen seçeneklerden bir tanesi zaten. Dış cepheye baktığımız zaman komple aşağıdan başlayıp yukarıya kadar mineral sıva olan bir cephe görüyoruz. Bu da en sağlıklısı zaten. Bembeyaz, öyle sade bir villa yapılmış. Ee, dış cephedeki apliklerle, aydınlatmalarla beraber de gece görüntüsü oldukça güzeldir. Burada üç tane şezlongumuz, bir tane salıncağımız, bir de bahçe mobilya takımımız var arkadaşlar bahçe için. Dış cephede de bodrum taşları dediğimiz taşlardan uygulanmış. Orada bir şemsiyemiz var. Ortalama e, arkadaşlar bir yirmi bir metre, yirmi dört metrekarelik bir havuzumuz var burada. Kullanım sağlayabileceğiniz güvenlik kameraları takılı. Güvenlik kameralarımızın hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle bir villamızın etrafını dönelim. Daha sonra evimizin içerisine de girişimizi sağlayacağız. Arkadaşlar denize sadece altı yüz metre mesafeniz var. Bakın drone çekimlerimizi yaptık. Drone çekimlerimizden sizlere aktarımını sağladık. Komple e, bir sahil düşünün. Halk plajı ücretsiz. Onun yan tarafında zaten yine giriş yapabileceğiniz eğlence yeri olarak üç tane yan yana sıralanmış olan beach club'larımız da var. Oraya da çok yakınız. bir kilometreyi geçmeyecek olan bir mesafemiz var arkadaşlar. Ee, bahçe peyzajlarımızda hem ağaçlandırma hem de beyaz ve renkli çakıl taşlarıyla süslemeler görüyorsunuz ve otomatik sulama sistemimiz de bahçemizde mevcut olduğunu söyleyebiliriz sizlere.
Bahçe duvarlarımızın üstleri de alüminyum korkuluklarla o şekilde kapatılmış. Girişimiz zaten buradaydı. Hem araç otopark girişi hem de yaya girişi hepsi mevcut arkadaşlar. Hemen bu şekilde geldiğimiz takdirde de çelik kapımız burada. Buradan da girişimizi yapıyoruz. Evimiz tertemiz olduğu için biz bir ayakkabılarımızı çıkartalım. Ondan sonra evimizin içerisinde tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, şu anda evimizin içerisindeyiz. Salondan başlamak istedik. Full eşyalı olduğunu zaten başta sizlere söylemiştik. Evimiz komple bir mobilya mimarcısının tasarımıyla arkadaşlar, komple bu eve özel olarak bütün eşyalar tasarımı yapıldı. Yerleştirilmeleri, montajları hepsi tamamlandı. Çok ufak tefek şeyler kaldı. Onlar da tamamlandıktan sonra hiçbir eksiği kalmayacak. Bu, bu ev, bu villa böyle videoda görmüş olduğunuz gibi komple full eşyalı olarak sizlere teslim edilecektir arkadaşlar. Salon kısmımız burada. Mutfak kısmımız sağ tarafta. Şurada bir ada mutfak şeklinde bar tezgahı olarak değerlendirilen bir alan var. Burada televizyon ünitesi ve televizyonumuz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi güvenlik kameralarımız sorunsuz bir şekilde şu anda çalışıyor ve aktif olarak canlı bir görüntü buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, oturma grubumuzun burada olduğunu söylemiştik. Şurada bakın, normalde bunlar ada mutfak olarak kullanılıyor ki zaten altta çekmeceleri, rafları, her şey mevcut ama yemek masası olarak da değerlendirebileceğiniz bir alan burada mevcut. Samsung marka klimalarımız mevcut. Onun haricinde Siemens marka tüm beyaz eşyalarımızın hepsinde mevcut arkadaşlar. Hepsi sıfırdır. Hepsinin garantisi mevcuttur. Mikrodalgası, fırını, ankastre seti, e, buzdolabı. Buzdolabımızın da görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir genişliği mevcut. Burada da bulaşık makinesi mevcut. Şöyle bir yanaş istersen Baran, buradaki evyemizi gösteririm. Bu son zamanlarda moda olan evyelerden oldukça fazla fonksiyonelleri olan bir evye takımı görüyorsunuz. Arıtma için de özel kendiliğinden burada yeri mevcut arkadaşlar. Burada yine bir penceremiz var. Oraya da bir stor perde atılmış. Ama mutfak gerçekten çok hoş. Hem rengiyle hem tasarımıyla hem de işçiliğiyle gayet güzel bir mutfak alanı burada görüyoruz arkadaşlar. Tavanda dümdüz bir tavan. Asma model tavanı yok. E, spot aydınlatma ve led aydınlatma yapılmış. Alt katta bir odamız var. Herkesin e, genelde istemiş olduğu, tercih ettiği alt katta bir oda tasarımı burada da mevcut arkadaşlar. Yine klimamız burada takılı. Bir tane dolabımız var. E, iki kapaklı açılıyor. Yan tarafta da rafları olan bir dolap yapılmış. Şurada küçük bir makyaj masası takımı. Buradan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir kapımız mevcut. Çift kişilik yatağımız ve yan taraflarda da komodinleri yapılmış. Yerlerimiz komple seramik arkadaşlar. Alttan ısıtmamız hepsinde, bütün katlarda mevcut.
Burada bir çamaşır makinesi var. Yine Siemens markanın. Gömme rezervuarımız Vitra marka burada mevcut. Hemen bakalım arkadaşlar. Şurada da Neverge markanın e, bataryaları ve Hilton lavabo takımını burada görüyoruz. Akıllı sistem yok ama bilerek yapılmamış. Yani kendim tercih etmedim dedi. Fiyatıyla alakalı değil. Çok kullanışlı olduğunu düşünmediğim için akıllı sistem koymadığını söyledi. Audio markanın burada sesli ve görüntülü diyafonu mevcut. Şurada da tam böyle merdiven boşluğuna gelecek şekilde bir vestiyer alanı yapılmış. Arkadaşlar konum olarak çok değerli bir bölgedeyiz. Altınkum mahallesindeyiz. Denize, denize ve plaja oldukça yakın bir konumda olduğumuzu söyleyebilirim sizlere. Direkt buradaki odadan başlayalım. Ana yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz oda burası arkadaşlar. Çift kişilik yatağımız, komodinimiz. Burada e, şöyle gösterelim. Küçük ufak gece lambalarımız. Onun altında U S B giriş ve çıkışlarımız hepsi mevcuttur. Şurada dört kapaklı bir dolabımız, makyaj dolabımız ve hemen sağ tarafımızda ise orayı da gösteririm Baran. Bir ebeveyn banyomuz bulunuyor arkadaşlar. Şu duş başlığı çok güzel. Tavandan direkt sarkıyor. Tavanın içerisine sabitlenmiş duş başlığımız orada mevcut. Şu merdiven boşluğunu da bir gösterelim. Çok güzel olmuş. Hem renkleriyle hem de fonlarıyla gayet güzel. Avize modelimiz de gayet güzel. Burası ön taraftaki iki cepheye bakan odalar arkadaşlar. Şimdi burada bakalım. Evet, ortadan açılsaydı iyi olurmuş. Şuradan şöyle açtığımız zaman hemen burayı da bir gösterelim istersen Baran. Küçük bir balkonumuz var. Ama en azından dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Yani Fransız balkon olarak da nitelendirebiliyoruz. Arkadaşlar şurası hemen deniz. Zaten bütün çekimlerimizi yaptık. Drone çekimlerinden zaten sizlere hem denizin şu anki güncel halini hem de mesafesini, her şeyini hem videonun başında hem de drone çekimlerimizle beraber aktarmaya çalıştık. Çok güzel bir yatak odası burada da mevcut arkadaşlar. Yataklarımız gördüğünüz gibi oldukça fonksiyonel, oldukça güzel. Her odadaki takımlar farklı arkadaşlar. Her takım, yani her odadaki takım bir odaya göre yapılmış ve hepsi de bir takım halinde yerleştirilmiş. Makyaj seti, e, dolabı, yatağı, komodinleri, yine kliması. Bütün odalarda klimalarımız mevcut. Klimalar Samsung marka, beyaz eşyalar Siemens marka. Şimdi alt katta bir çamaşır makinesi görmüştünüz, merdiven altına gelmiş. Ama ekstra olarak üst kattaki ortak kullanım banyo lavaboda da Hilton lavabo takımının hemen yan tarafına çamaşır makinesi ve termosifonunuzu yerleştirebileceğiniz bir alan mevcut. Eğer termosifon kullanmak istemiyorsanız da şayet E, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi olarak altlı üstü küçük bir dolap yaptırdığınız takdirde burada da kullanımınızı sağlayabilirsiniz. Hem duş başlığı hem de tavana sabitlenmiş olan yağmur sensörlü duş başlığımız burada mevcut. Penceremiz arkadaşlar açılıyor. E, direkt içeriye temiz havamız giriyor ve burada da yine bir store perdemiz mevcut ve yani duşumuzun da gayet güzel bir kullanımının olduğunu da söyleyebiliriz. Son olarak odamız burada. Burası da çocuk odası olarak değerlendirmiş. Yani ismi çocuk odası ama metrekaresi tamamen normal bir yatak odası şeklinde. Sadece buraya iki tane tekli yatak atılarak çocuk odası olarak burası tasarlanabilir diye böyle bir tasarım gerçekleştirmişler. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar dışarı çıkmadan önce. Bu görmüş olduğunuz eşyalarda komple bir değişiklik yapılması mümkün değil. Ama şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum, makyaj masası hoşunuza gitmedi, komodin hoşunuza gitmedi ya da şu oturma e, buradaki yatak odası takımı hoşunuza gitmedi. Arkadaşlar e, böyle ufak tefek değişimler yapılabilir. Çünkü Didim esnafından alındığı için yani siz buraya geldiniz, evi beğendiniz, konum çok hoşunuza gitti, ev çok hoşunuza gitti, her şey çok güzel, pazarlığınızı yaptınız, anlaştınız. Şöyle bir evi tekrardan dolaşayım, eşyalar nedir diye bir bakmak istediğiniz takdirde beğenmediğiniz ufak tefek eşyalar olduğu takdirde arkadaşlar siz bunların değişimini yapabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Yani full eşyalı diye buradaki görmüş olduğunuz eşyaların hepsini alacaksınız diye bir şey yok. Tabii ki de komple değişim yapma şansımız mümkün değil. Ama ufak tefek değişimler tabii ki de yapılabilir. Bilginiz olsun. Dış cephede de böyle komple mineral sıvamız var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. yirmi altı milyon T L. yirmi altı milyon T L arkadaşlar. Ee, ya yirmi altı mıydı ya? yirmi altı buçuk muydu?